Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bigparam YouTube kanalından hepinize merhaba. Bu akşam size anlatacağım uygulama To Share diye bir uygulama. Ee, bu uygulama Ponzi sistem. iki haftalık bir sistem. Ee, ben bugün size biraz tanıtımını yapmak istedim. Şimdi bu e, programa ne kadar yatıracaksınız, ne kadar çekeceksiniz bunu hep birlikte öğrenmiş olacağız. Şimdi ben burada e, level bir diye bir paket almışım, dört yüz liralık. İki tane görev adeti var burada. E, günlük komisyon ise her görevde on iki lira veriyor. Toplamda yirmi dört T L. Level ikiye geçtiğiniz zaman bin liralık bir pakettir. Günlük elli yedi T L veriyor. Yine üç görev veriyor. Her bir görev on dokuz liraya denk geliyor. Level üç ise üç bin liralık bir görev. Toplamda yüz altmış dört T L veriyor. Level dört, level dört sekiz bin liralık bir görev arkadaşlar. Toplamda dört yüz yirmi beş lira para veriyor. Level beşte ise on altı binlik bir paket aldığınız zaman sekiz yüz on altı T L para veriyor. Level altıda ise otuz bin liralık bir pakete günlük bin beş yüz lira veriyor. Level yedi var ama o daha açılmamış herhalde. İleride talep olursa açıl, açılabilir diye düşünüyorum. Arada bildirimler de geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi e, parayı nasıl çekeriz onu size söyleyeyim. Cüzdana geldiğiniz zaman burada bakiye toplamı var arkadaşlar. Bakiye toplamı yüz elli T L'nin üstü olması gerekiyor. Bir de sistemin e, kesintisi var. yüzde on komisyonu var. Şimdi burada e, benim takımım var. Yani benim takım dediği sizin üyelerden bahsediyor. Sizin yapacağınız üyelerden. Ben size üye nasıl, nasıl e, sisteme ekletirsiniz onu da göstereceğim. Şimdi burada hesap varlıkları var. Yine az önce gösterdiğim yerden. Burası aynı gibi. Yine buradan da para çekilmek, geri çekilmek falan diyorsunuz. Bize katıl butonuna bakalım. Orada neler varmış. Yine orada üye, üye bölümündeki e, program yani paketlerin aynısı burada da görebiliyorsunuz açık bir şekilde. Şimdi mesela yine bahsedelim. bin liralık yatırıma üç görev. Her görev on dokuz lira. Burada biraz daha ayrıntılı vermiş. üç bin liralık yatırıma dört görev alın. dört, her görev kırk bir lira. Level dörtte sekiz bin lira. Yine e, her görev seksen beş lira. beş görev alıyorsunuz. Level beşte on altı bin lira. Her görev yüz otuz altı lira. altı adet görev alıyorsunuz. Level altıda ise otuz bin liralık bir paket var ve her görev iki yüz elli lira. Yine altı görev alıyorsunuz. Şimdi bu görev ne demek onu ben size biraz anlatayım. Level bir şimdi mesela benim aldığım pakettir. Level bire gel-, geldiğim zaman Burada bir tane resim var. Resmi kaydet diyorsunuz. Resmi kaydediyor siz, sizin cihaza. Mesela WhatsApp'a, Telegram, ondan sonra e, Instagram olabilir, Twitter olabilir. Herhangi bağlı olduğunuz bir yerde e, resmi gönderiyorsunuz oraya, paylaşıyorsunuz. Paylaştıktan sonra ekran fotoğrafını çekip şu alt tarafta mavi buton olan yere görevi ekran görevin ekran görüntüsünü yükle dediğiniz zaman oraya yüklüyor ve birinci görev tamam, tamamlanıyor. İkinci görev de yine aynı şekilde. Bu şekilde mesela level iki aldığınız zaman burada iki görevse orada üç tane görev yapıyorsunuz. Bir de burada çok güzel bir şey var arkadaşlar. Telegram e, grubunda ben size onun adresini de vereceğim, linkini de paylaşacağım. Telegram'da her gün e, saati belli olmamakla birlikte bir link veriliyor. O linki siz tıkladığınız zaman günlük iki dolar, bir buçuk dolar, bir dolar gibi bir para veriyor. Onu da e, sizin Binance T R yani ya da şey kripto borsasında herhangi bir yerde adresiniz yani e, kaydınız varsa oradan U S D T T R C yirmi adresini kopyalayıp burada WhatsApp e, şeyine gönderiyorsunuz, numarasına gönderiyorsunuz. Mesela buraya o linke tıkla, tıkladığınız zaman zaten size bir, e, bir kart veriyor. Kartı açıyorsunuz. Orada bir link var. Yani bir kod var. O kodu alıyorsunuz. Ekran fotoğrafını çekiyorsunuz ve Binance. Binance diyorum ama ben sürekli Binance kullandığım için Binance diyorum. Herhangi bir kripto borsası, Paribu olabilir, B T C Türk olabilir, Binance olabilir, Binance T R olabilir. Yani bunun gibi bir adresiniz varsa oradan T R C yirmi U S D T adresini kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bunu gönder diyorsunuz. Üçünü birden zaten gönderiyor. Ondan sonra sistem e, size o parayı gönderiyor arkadaşlar. Ana sayfada neler var bakalım. Şanslı rulet diyor. Burası biraz böyle kumarhane gibi bir, bir e, ortam andırıyor bize. Üye piyango diyor. Mesela e, burada yatırım yapılan üyelerin e, çarkları çevriliyor. Mesela çekilişlere kaydolun dediği zaman şuradan Go'ya bastığınız zaman, şimdi mesela ben eskisinin hepsini kullandığım için şu an benim hakkım yok. Şu Go'ya bastığınız zaman çark buradan dönüyor. Ee, genelde iki lira, elli lira, yüz lira, üç yüz lira ya da V I P ikiye geçirebiliyor size ya da çok şanslıysanız bir iPhone on üç Pro da kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde size ödüller veriyor arkadaşlar. Şimdi buradan geri dönelim. Bir de burada Busca Futbol var. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar bakın burada üç tane kutu var. Bahse başladığınız zaman mesela minimum yirmi lirayla başlıyorsunuz. Başlat butonuna bastığınız zaman kutular dönüyor. Herhangi bir kutuda e, Dolu geldiği zaman yirmi çarpı yirmi olarak size geri veriyor. Yani kırk lira veriyor. Artık orada ne kadar yatırmışsanız veyahut elli lira yatırdınız, elli liranın çarpı ikisi yüz lira yapıyor. Genelde kutu boş çıkıyor arkadaş bana arkadaşlar bana hiç denk gelmedi. Ben iki defa denedim. <laughs> İkisinde de yenildim maalesef. Ee, kırk lira falan gitti o zaman. Ondan sonra burada eğitim programları var YouTube'un. Onlara katılabilirsiniz. <clears throat> Ee, burada benim takımım yazan yerde işte dediğim gibi yine üye ekleme yeridir arkadaşlar. Hatta e, burada nasıl para kazanılır? Kişisel komisyon geliri, V I P seviyesi, V I P bir, iki, üç, dört, beş, altı seviyeleri var. Size bahsettiğim günlük gelirler, haftalık, aylık ve yıllık gelirler olarak belirlenmiş. Ee, ondan sonra burada mesela V I P bir, ben size anlattığım gibi mesela gerekli miktar diyor. dört yüz liralık bir yatırıma görev sayısı iki, tek gelir on iki, çift gelir yani yirmi dört liralık bir para veriyor size arkadaşlar. Yine V I P bir, V I P iki, V I P üç, dört, beş, altı diye sıralı bir şekilde gidiyor. Ondan sonra bakalım buralarda başka ne varmış. Burada da yine matematiksel olarak vermiş bunları. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Banka kartımızı nasıl ekleyebiliriz? Hemen onu göstereyim ben size. Banka eklediğiniz, ekle dediğiniz zaman burada I B A N numarası ve isim yazıyorsunuz. Cüzdan ekle dediğiniz zaman ise sizin ee, dediğim gibi kripto uygulama borsasında T R C yirmi U S D T adresinizi buraya kopyalıyorsunuz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar söylüyorum. Yani e, olay bu. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Burada da mesela e, başarılı geri çekilme iki bin üç yüz yetmiş dört. Burada e, para kazanan kişilerin miktarını söylüyor. Kimler ne kadar kazanmış, ne kadar çekmiş onları gösteriyor. Burada varlıklar bölümü var. Toplam komisyon seksen sekiz lira almışım. Bugün yirmi dört lira almışım. Komisyondan sipariş yetmiş iki. Etkinlik ödülü on altı nokta kırk yazıyor. on altı nokta kırkı ben size açıklayayım hemen. Bugünkü etkinliğe ben katıldım. Bonus ödülüne. Ee, WhatsApp'tan gönderdim. T R C yirmi U S D T adresimi verdim. Bu kadar miktar bana bir ödül geldi arkadaşlar. Siz de buna her gün katılabilirsiniz. Ayrıca ben bunun Telegram adresini de e, açıklama bölümüne yazacağım. Siz de oraya girip günlük e, verilen ödüllerden hak kazanabilirsiniz. Ben ayrıca açıklama bölümüne ne kadar komisyon gidiyor, ondan sonra üyelerden ne kadar para kazanıyorsunuz, ne kadar kaç tane üye ekleyebiliyorsunuz, alt üyesin, on altın üyesinde ne kadar para kazanıyorsunuz. Ben hepsini yazacağım arkadaşlar. Onlardan Ne alıyorsunuz, ne almıyorsunuz. Burada aktiviteler var zaten. Şans rulet. Yani biraz gazino gibi andırıyor insanlara. Arkadaşlarına paylaş dediğim zaman, yine dediğim gibi burada arkadaşlarına paylaş dediğim zaman burada sizin e, davetiye linki oluyor. O davetiye linki kodunu e, siz üyelerinize paylaşabilirsiniz. Ekibiniz varsa paylaşabilirsiniz. Oradan kaydettirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar anlatıyorum ben size. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bigparam YouTube kanalına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, unutmadan bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi burada da benim bölümüne bastığınız zaman burada günler var, kayıtlı var. Her gün iki lira veya üç lira burada kayıtlıya bastığınız zaman size iki veya üç lira size ekstra ücretsiz bonus veriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.